Oğlum burada harbiden 10 numara 5 yıldız bir maden varmış. Bak bunu yeni görüyorum ben ayak. Ne zamandır ETS 2 oynuyorum abi. Bunu yeni görüyorum ben. Bak burada 10 numara 5 yıldız bir maden varmış ve uzun bir dönemdir bende olan bir harita. Buna rağmen hiç gelmedim buraya. Bu yol nereye çıkıyor abi? Bakmam lazım. Şimdi bu yol bu değil. Tamam. Yol neredeydi? Ha şurada. Şurada başlıyor. Çıkıyor, çıkıyor, şuraya şuraya çıkıyor. Oradan da yola bağlanıyor ama orada bir yol yok. He. Şuradan dönüp buraya geldiğinde nereye gidiyor? Tüh, burada da yok. Güzel bir çıkış olsaydı. Bence şu aşağı doğru bir başlatacağım. Buradan yine orada sıfır kamerasıyla bir şey yaparız. Uçarız o şeyi. Bugünkü modumuz efsane arkadaşlar. Bugün öyle bir güzel mod buldum ki yani kesinlikle öneriyorum. Bu Volvo'nun kendi araç modu değil. Volvo'nun içerisinde, oyunun içerisinde bulunan araçlarına şasi seçeneği ekleyebiliyorsunuz. Üzerine saman falan filan gibi bazı yükler alabiliyorsunuz. Yani farklı şasiler kullanıyorsunuz sadece. Anlatabilmişimdir umarım. Volvo oyundaki Volvo, siz şasileri değişiyorsunuz. Yani bu mod şasi seçenekleri getirdi. Tamam mı? Burada hemfikiriz. Sadece şasi seçenekleri değil, Volvo'nun modifiyesinde kullanabileceğiniz bazı parçalar. Benim aklımda olanları hemen size söyleyeyim. Bak şurada farlar var ya, bu farlar normalde Volvo'da yok. Böyle sarı. Sonra bak şurada bunlar var. Bunlar da Volvo'da yok. Bazı ışıklar yine Volvo'da yok. Şu Volvo yazısı ve şimdi çalıştırınca göreceksiniz aracı. Bak şurada çalışınca iki tane şey çıkıyor. Scania, bak bu da manalı bir şey. Bu Volvo severlerin sevdiği bir şey olur ama Scania severlerin sinirleneceği bir şey olacaktır. Şey yapayım ben. Ne yap şeyi nasıl, neyle kaldırıyorduk ya? Ya buyla, tamam. Bak görüyorsunuz değil mi? Heh. Böyle burada Volvo yazısı, bu yazılar tamamıyla şey dijital arkadaşlar. Bak kontak kapandı ancak şey yapıyor. Yazıları siliyor arkadaşlar ve yazılar görünmüyor. 40 ayak yaptım ben. Arkaya bir saman aldım. Saman dorsesi aldım. Değişik bir mod. Bence kullanılmaya, en azından görülmeye değecek bir mod. Onu söyleyeyim. 10 numara 5 yıldız bir şeyi var. Şu arkadaki tekerin dönmesi biraz saçma olmuş. Çünkü çift teker yani. Bu çift tekerler dönmez genelde. Bak çift teker olmasına rağmen dönüyor. Bu biraz şey olmuş yani, tek teker olsa dönse bak bu normal olur ama çift teker dönmez. Ama olsun yani, modun bazı eksikleri de olabilir. Bu da normal bir şey. Onun dışında 10 numara 5 yıldız bir Volvo'muz var.
Ya mesela şu tır şeyi, bunu takmam biraz tır havası kattı ama yapacak bir şey yoktu. Oranın öyle kötü görünüyordu. Ben de taktım yani. Bayağı kaliteli bir Volvo olduğunu düşünüyorum. Bugün neredeyiz? Bugün pek fazla gelmediğim bir yoldayız. Ne yapacağım biliyor musunuz? Buradan geleceğim. Şurada bitireceğim. Ama ben ilk başta şu aşağı gitmek istiyorum. Bir orada başlatacağım. Gidebilirsek bir gidelim, bu aşağıdan başlatalım bakalım. Merak ettim lan, burada kullanabilecek miyim? Kullanırım büyük ihtimalle de. Ha bir de direksiyon animasyonu var. Direksiyon animasyonlu bir Volvo. Çalıştırdığınız anda direksiyon hemen önünüze geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. 10 numarada bir güzellik var yani araçta. Ama araç mesela yokuşta durduğu zaman şey tutmuyor. El freni tutmuyor aracı. Araç kayıyor. Bir de kamera sistemi de vardı. Yani mod kamera sistemini de getiriyor. Şu aynalar yoktu ama ben aynaları kaldırdım. Kamera sistemi koydum. Abi çok kötü oldu. Bundan dolayı sildim kamerayı ama şu ön kör nokta var ya, orada kamera var. Fakat kamerası da biraz değişik. Şöyle sağ tarafta göründüğü gibi. Bilmiyorum ya. Güzel ama el freni tutmuyor. Aracı tutmuyor bak. Bak el freni aracı tutmuyor. Bak gidiyor, gördün mü? El freni çekik olmasına rağmen bir de. Hadi bakalım çıkalım yolumuza. Ben korna takmıştım da. Ha evet. Havalı korna takmıştım. Şöyle dışarıdan bir bakalım mı? El freni de tutmuyor ki arkadaş. Şöyle bir havalı dönüş yapalım o zaman burada. Araç yok ha. Bugün izin günündeyim. Evdeyim. Hemen bir değerlendirim video atayım dedim. V12'ye biraz video çekmek zor oluyor bu ara. Yani haftada bir tane anca atıyorum. O da izin günümde çektiğim video olduğu için. Abi efsane yalnız ha. Bak kör noktayı görüyorsun değil mi bak. Çarpıyorum hala göstermiyor. Kör noktaya baksana abi. O kamera biraz sıkıntı olmuş ya. Gösteriyor gösteriyor da yani ne bileyim değişik bir gösteriyor. Bas bakalım aga. Şimdi yoldan çıktık da burada bir de şey olacak. Çarpıyı geçmem lazım. Hop çarptık hop çarpı. Çarpı kaldıran bir mod vardı, onu kursaydım keşke. Haritamızı açalım. Efsane bir mod gerçekten. Sağlam yapılmış bayağı. Burada da mı şey var lan? Bak burada da var ha. Çok güzel bir yer lan bura.
Oğlum yollar efsane lan. Harbiden yollar efsane ya. Güzel şehir. Bu bir DLC arkadaşlar. Bu herhangi bir mod falan değil, DLC. Ben bunu önceden almıştım. Ne oluyor lan? Oğlum şunların hepsi tümsekmiş lan. Ben de normal şerit sanıyorum ha. Tümsek koymuşlar yollara hep. İşte DLC. Ben hiç buraya gelmiyordum. Yani hiç gelmedim. Birkaç kere dolandım. Pek hoşuma da gitmedi açıkçası ama böyle yolların olduğunu görmemiştim. Buralar güzel. Bakalım. Sollayalım şu davarı. Bu da mı Volvo lan? Selam olsun. Renault'ymuş la. Ulan her yerde bu otobüs var. Başka bir otobüs koymamış. Yani koskoca yapımcılar ETS 2'nin başka bir otobüsü yok yani. Koskoca ETS 2'nin başka bir otobüsü yok. Oğlum biraz trafikte araç çeşitliliği yapın lan. Ne? Dünyanın her tarafında Neoplan mı kullanılıyor? Böyle bir şey mi var? Türkiye'ye geliyorsun o. Münih'e gidiyorsun o. Paris'e gidiyorsun o. Nasıl bir otobüsle her yerde kullanılıyor? Ne kullanılır da bu kadar abartılı değil. Farklı araçlar yapsalar, farklı otobüsler. Setra'sı işte ne bileyim. Ya büyük bir oyun abi. Yani küçük bir oyun değil ki. Yani şimdi basit bir oyundan bahsetsek tamam diyeceğim, eyvallah diyeceğim. Yapılamıyor diyeceğim ama 150-160 TL bir oyun yani. Bir zahmet yapın. Bak taksi olarak, tır olarak çeşitlilik bol. Ama sadece otobüste sadece bir tane şey koymuşlar abi. Oğlum frenleri tutmuyor ha. Yemin ediyorum var ya, frenleri hiç tutmuyor. İşte sadece bir tane otobüs koymuşlar abi. Neoplan, Neoplan, Neoplan. Başka bir otobüs yok sanki. Şuradan düz gidecekmişim. Değişik yollardayız la.
Oğlum 400 kilometre diyor lan. Ne 400 kilometresi? Abi 400 kilometre diyor yalnız ha. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Ne 400'ü lan? 10 saat yol mu gideceğim oğlum? Abi şuraya gerek yeter o zaman. 181 yeter abi. 400 kilometre yol mu gidilir la? Kimse yok. 1.47 açık betadayım. Yeni gelen bazı özellikler var. Bu özelliklerden de ya aman aman böyle güzel bir özellik yok. Bildiğiniz şeyler geliyor. Oğlum fren tutmuyor lan. Var ya, hızlanmaya korkuyorum ha. Bas dayı bas, fren tutmuyor zaten. Şöyle geçsem bunu ya. Oğlum bu frenler niye bu kadar şey ya? El freni çekiyorsun ya. El freni çektiğin zaman gaza bastığın zaman araç gidiyor. Durmuyor yani. Gaza bastığında da değil. Bir yokuşa koydum, araç bir şey olmamış gibi devam ediyor. Yok abi yok. Bunun frenlerinde büyük bir sıkıntı var. Güzel yol. 10 numara yollar var. Scania tokatlıyoruz. Tokatlamadığımız araç kalmadı la piyasada. Sol şeritte uçuyor. Sol şeritte canavar abi. Ya bu bildiğiniz şey. Oyunun kendi Volvo'su. Oyunun kendi Volvo tırının üzerine şase seçenekleri olarak birkaç tane seçenek ekleyebiliyorsunuz. Birkaç tane değil de bayağı bol var aslında. Hem tır hem kırk ayak falan yapabiliyorsunuz aracı. O dorsenin üzerine de işte yük alabiliyorsunuz. Bayağı geniş kapsamlı bir mod aslında. Linkini açıklama kısmında unutmazsam koyacağım ya da yorumlara. Bazen unutuyorum yani. Link mod kullanıyorum. Linkini koymayı unutuyorum. Ya bildiğiniz oyunun kendi Volvo'su ama hani dediğim gibi bir fren sıkıntısı var. Şu şeyde olan Scania var ya, Scania logosu var, üzerinde bir adam var. Scania'nın üzerinde işiyor arkadaşlar. Değişik bir şey yapmış. Böyle bayağı bir Volvo'cu arkadaş anladığım kadarıyla. Ben de bir yandan gaza basıyorum, bir yandan dışarıdan bakmaya çalışıyorum. Neyse durduğumuzda bakarız ona yine. Başta zaten bakmıştım. Scania'cılar biraz sinirlenebilir.
Scania'cıları yorumlarda kızdıracak bir hamle bence. Ben de aslında bir Scania'cıyım. Yani Volvo'dan daha çok Scania kullanırım ama abi bu da yani şimdi nasıl bir araçsa abi durmuyor ki yani. Ne yapayım ben 170 yaptım mı durmuyor. Frene basıyorsun tutmuyor abi fren. Harbiden fren tutmuyor. Bak şu anda, bak şu anda örneğini göstereyim. Al sana bak, el freni çekili. Bak el freni çekili. Tutmuyor abi, fren tutmuyor. Tutmuyor. Ha, bak. Gidiyor kendi kendine. Al. Tekerlekleri de düz yaptığın anda tamam gidiyor bak. Kayıyor, gördün mü? Şu anda hiçbir şey basmıyor. Böyle yapsan düzelecek yani. Bu yönü biraz kötü. Bu yönde biraz düzeltirse daha güzel olacak. Yani değişik, bilmiyorum. Bir kilometreyle gidiyor yani, durmuyor. Bak gaza bastığınız anda da hiç sanki el freni hiç çekik değilmiş gibi. Bak. Sadece uyarı veriyor. Normalde tırlar böyle yapmıyor da bu neyden bilmiyorum. Şasi seçeneği değişiyor ya. Bak Neoplan, her yerde Neoplan oğlum, yemin ediyorum var ya artık otobüse uyuz oldum ha. Neoplan la o gelen. Allah'ım ya Rabbim, önde Neoplan, arkada Neoplan oğlum oyunun haritasının tamamı Neoplan'la dolu ya abi, bir Travego yok mu, bir şey yok mu, koskoca yapımcılar sadece bir Neoplan mı koyuyor ya? Bak ben bu olaya taktım ha. 20 tane tır modeli var, 30 tane tır modeli var, 30 tane araç modeli var, bir tane otobüs modeli var. Oğlum Neoplan'dan soğudum lan artık göre göre. Abi bir iki tane şey koyun yani şuraya, 2-3 tane otobüs koyun. Travego'su var, ne bileyim Setra'sı var. Yani binlerce tane otobüs var. Bir iki tane eski araç koy, bir iki tane ne, herkes yeni araç mı kullanıyor? Ya eski araçlar var, eski otobüsler var. Onlardan da biraz koy. Nostalji olsun, ne bileyim şu trafik iyileştirmesini şu yönde yapın yani. Her gün güncelleme geliyor. Yok işte o güncellemesi, bu güncellemesi, bir tane de şu trafik için yapın bence. Ford F-Max gibi bir tır oyunda yok mesela. Niye yok? Ford F-Max yani 10 numara tır. Oyunda niye yok? Garibime gidiyor bunlar. Frene basıyorum, fren de tutmuyor la. Hazır gelmişken garajı alayım la. Oğlum iyi ki fakir değilim lan. Gördüğüm her yeri alıyorum ha.